Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Sabah kalktık, gidiyoruz Sır Karavan'a. Aracımızı gösterip son bir konuşmalarımızı yapacağız. İnşallah olumlu anlaşabilirsek karavanın yapım aşamasına başlayacağız. Şimdi yola çıkalım. <clears throat> Yoldayız, gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Buralar Sarıçam ilçesi Adana'nın. Ha, yavaş baba. Dur. Hoppala. Evet arkadaşlar, geldik karavan durumlarımıza. Bu da yapım aşamasında olan bir karavan. Ustalarımız çalışıyorlar. Şekilde görüldüğü gibi çalışmalar devam ediyor. Sır karavandayız. Bakalım, konuşuyoruz, ediyoruz. Anlaşmaya varırsak aracımızı bırakacağız. Tabii şimdi böyle baktığınız zaman sanki hiçbir şey, ne kadar her şey dağınık gibi, karışık gibi gözüküyor değil mi? Ama işte bittikten sonra asıl iş güzelliğini göreceğiz dostlar. Bu, bunun, bu biraz farklı olacakmış aldığım bilgiye göre Emrullah Usta'dan. Kumaş mı döşenecek yanılsam duvarı? Onun için vaziyette oluyor. Okey. Devam ediyoruz. Emrullah'ı bulursak konu şey yapacağız. Adam he, ya işte şey çıkartıyor, liste çıkartıyor.
Emrullah'la ne konuştun, ne yaptınız?
He, o aşamadayız daha. He, ya acelemiz yok, buradayız abi. Listeyi çıkartıyoruz Emrullah'la. Kıran kırana bir sohbet.
Bu da görüldüğü gibi şeyleri yapılmış. Camlar takılmış. Güzel. Ben de bu camlardan düşünüyorum dostlar. Aynen yani şu şu camlardan ben de düşünüyorum. Yatak grubunda amortisörlü amortisörlü camlar böyle. Amortisörlü camlar. Aynen böyle. Fikir olsun diye gösteriyorum size bunları. Bak. Daha buna bir atım daha yapılacak. Bir atım daha yapacağız bunlara. Buraya da böyle bir cam oturma grubuna ben istiyorum. Yani böyle ben de böyle bir şey istiyorum. Amortisörlü camlar. Bu hek biraz küçük olmuş. Ben bunun daha büyüğünden yaptıracağım. Yani şöyle doksana mı e, bire kırk mı falan büyük bir hek yapacağım buraya. Tek hek yapacağım ama. Şey yapmayacağım. Ee, peki iki tane yapacağım. Yapmaktan vazgeçtim. Yatak odasını bu tarafına düşünüyordum. Ama oradan vazgeçtim. Çünkü yukarıya üç tane güneş paneli koyup alanı daraltıyoruz. Onun için çok fazla yapmayacağız. Bunun da elektrik tesisatı döşenmiş herhalde. Bitmiş. Bizimki de gördüğünüz gibi şurada. Bizimki de burada. Kuzu kuzu yatıyor. Konuşalım. Şu gördüğünüz araç da bitmiş dostlar. Benim araç da aynı model. Selamlar. Aynı model benimki de. Bak bitmiş bu. Bu arkadaşım da uygun bulmuş bunu. Ne zaman almış bunu e, e, Emrullah?
üç ay oldu.
İşte abi üç ayda fiyatlar yine manyak gibi.
Değişti abi canım. doksan milyar oldu değil mi?
İşte. Duyuyorsunuz arkadaşlar tüyoyu size.
iki bin on bir.
Ona göre.
Ama yüz bin araba çok. Hiç kullanılmadı.
Yani bu da benim benim arabayla aynı model. Aynı ebatlarda.
Şu anda yüz kırk bin lira. Bana fiyatlarını sor.
Kapıyı açsana.
Tamam ben şeyden açayım.
Ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da temiz bir araba. Dışı yani benim arabayla aynı hemen hemen. Evet. Mustafa Ustam gösteriyor. Ha. Güzel. Bağcı alanı güzel olmuş Mustafa.
Mecbur böyle olacak.
Yok güzel yani e, şey e, do, e, yani şey rahat.
Standart dışı çalışırım ben. Bağ alanı yüksek bırakırım.
Tabii rahat rahat rahat.
Heh, epey geniş yani.
Yok, abi genişlik önemli çünkü dünyanın malzemesi koyacaksın abi.
Tabii. Yani
Yani Evet arkadaşlar, bu araba benim arabanın aynı modeli.
Turuma.
Yani sanki kendi arabamın bitmiş halini görüyorum şu an. Ama benim arabada tabii şu gördüğünüz kısım olmayacak.
Aküsü içeride değil.
Sürpriz, onu söylemeyeyim.
Bu ısıtıcı.
Sürprizleri sonra söyleyeceğim.
Truman'ın olduğu yeri görüyor musunuz Selçuk Bey?
Heh. Heh.
Webasto değil mi? Yok, Webasto değil bu.
Evet, Turman'ın olduğu yer tam güzel yerde ama.
Ya. Webasto'yu göstereceğim sana.
Tabii.
Başka
Bu su ısıtıcısı.
Yok, doğru yer. Yeri doğru oranın.
Su ısıtıcısı. Banyo için.
klima yok.
He, banyo için.
Klima yok. Öyle mi?
Yeri, yeri doğru.
Klima çok özel isteğe göre. Ha,
Yani bak şu basınç tankı.
yirmi bin liradan başlıyor klima.
Bu sana suyu sağlayan mekanizma.
Dış, dış duş nereye koymuş arkadaşlar?
Bunlar özel klimalar.
Ha, buraya mı koymuşlar? Şimdi bu, öyle istedi.
Onlar o tarafa istediler.
Tamam. Ya biz senin dediğin gibi yapacağız abi.
Öyle en mantıklı.
Biliyorum.
Evet, hemen söyle.
O tüp köşeye sabitlenir.
Tabii o sabitlenecek köşe değil mi? Gözükmeyecek. Tabii. Arkadaşlar bunu burada gördüğünüz zaman zannetmeyin, burada yok. O köşeye, en köşeye gidip sabitlenecek. Ama geniş bir alanı var. Yani bağaj alanı fena değil. Geniş.
Bak şimdi. Satıcı gözden bakmıyor.
Tabii benim de biraz bundan daha farklı bir şeyler olabilir.
Bir göz var.
Onun için benimki de hakkında çok fazla tüyo vermiyorum.
Üç tane çekmecem var. Ondan sonra yukarıda dolabım var.
Evet dostlar. Böyle yapmış. Ha, dayımın bu.
Burada baharatlığım, bardak koyabileceğim bir yerim var. Doğrama tahtam var.
Evet.
Lavabom var.
Bu benim <laughs> arabayla aynı.
Ondan
Beyefendi bunu üç ay önce almış. Bakın arkadaşlar, fiyatlar nasıl manyak bir hale geldiğini görüyorsunuz değil mi? üç ay önce bu aracı e, alan arkadaşımız. E, bu araç yüz bin kilometredeymiş. E, doksan bin liraya almış. Bakın görüyorsunuz değil mi? Yani millet kafayı yemiş fiyatlarda.
oradan bagaja var, banyo tuvaletim var.
Gerçi benim araç da yaklaşık o fiyatlarda ama e, iki yüz bin kilometredeydi. Çünkü araç bulmak acayip bir sıkıntı. Acayip bir sıkıntı araç bulmak. Ve bulduğun araçlar da biraz eli düzgün araçlar, e, anormal fiyat istiyorlar. Hadi gelin bunlara bakalım, biraz size bu araç tanıtayım. Ee, sıcak sıcak soğuk duşu var. Hmm. Evet, akıtması. Sıcak soğuk duşu var. Turmanın yeri burası. Hop, kapattık. Bu da elektrik olması lazım. Evet, elektrik. iki yüz yirmi volt dışarıdan elektrik alma yerimiz. Onun dışında araç iki bin on bir modelmiş.
Elektrik var.
Nete uydu takmış. Kaç güneş paneli var bunda Mustafa?
iki yüz
Dört tane bu. Bu sıra dışı.
Oo.
bitiremezsin. Hele şu
Yani talebe
Yani
Adana'nın iki yüz
göre artık. Ha, kişiye özel,
kişiye özel.
mümkünatı yok.
aynen öyle.
Aynen.
Yok, dışarı gittiğin zaman örneğin.
Git dışarıdan iki yüz
Kaç akü?
Dört akü.
O
yirmi bağla,
Dört
maşallah.
zorda kaldın çalışsın.
Bu
Hocam
Çok mu zorda kaldın?
çekmece.
Arabayı çalıştır, aküleri doldur, araba
bayağı abartmış lan. O güzel.
Yani her yere değerlendiriyorum.
çalışsın.
O iyi olmuş. O zaman düşündüğüm şeylerim.
Anladın mı? Evet.
Ayakkabı ayakkabı ilk başta
Ondan sonra
Ayakkabı olarak ayrı bir dolap yaptım.
koymak için. Ha,
burada hekimiz var. Heki de yine
Aynı zamanda
tamam bakın.
aynı şekilde sineklik.
puf oluyor.
Süper. Ha, buraya kaldırmalı.
Aynı zamanda yatağın altına giriyor.
Anladım.
Yani fonksiyonel olarak.
Bizim burada masamız olacak.
İşte buradaki masanı
Burada da yine
Ha.
senin çok özel bir şey yapmayı
televizyon sistemi burada olacak.
Tamam.
düşünüyorum.
Nete vesaire.
Tamam. Eyvallah.
Sıra dışı.
Eyvallah.
Tabi istersen.
Uzayabilecek yani.
Aynen.
Televizyon bu mu?
Televizyon burada.
Ha, buradan.
Bizim kabinler de biraz özel olacak.
Tabi her arabada buraya uymaz.
Emrullah. Onu böyle daha böyle şekilli.
Tabii ki.
Bu böyle döndüğü zaman dışarıdan da seyredebiliyorsun.
Evet arkadaşlar.
Ha.
Emrullah hocam
Böyle döndüğü zaman şuradan oturarak da seyredebiliyorsun.
anlatıyor araç sahibine.
Yok şeyle olur herhalde sen.
Araç sahibi arkadaşımız.
Aynen.
Çevrede.
Araç alma aday.
Bundan büyük.
Aday.
Ha, bu kimin?
Araç uzun canım.
Araç uzun,
Siz yaptınız, sattık.
He.
Bunu biz yaptık.
bundan uzun.
Ha.
Bu da aday.
Aday, ha, güzel.
Sonra dışarıda tentemiz var.
Heh.
Tentemiz yerli değil yalnız.
Thule Tente en pahalısı.
Thule tente. Yani Thule bir de şey Fiamma. Bu ikisi en baba markalar yani.
Rövaşta giden onlar.
İthal.
Evet dostlar, bu araç satılıkmış.
Zaten ikisi var. Başka yok.
Ee, onun da bilgisini aldık. Ustalarımız yapmış bunu.
Buradan da yine bir tezgahımız var.
Şimdi alıcı arkadaşımız inceliyor. O düşünen de arkadaşımız var işte, o beyefendi. Onu inceliyor şu an.
Yani kanalımızda en
Almak için inceliyor. Ne yapmışlar? Ha, tentenin şeyi o. Tamam, şu tenteyi açmak için aparatı. Aynen dostlar. Ha.
bunlar sadece sinek.
Ben bir şahsım zannediyorum. Meğersem ustalarımız yapmış bunu. Alıcı. Ben bunu kanalıma koyabilirim arkadaşlar. Satılıyor, satılıktır diye.
Yok yok, satlık değil bu.
Bu müşterinin.
Müşterinin.
Ha, müşterinin mi?
Tabii.
Ha.
Satılık değil.
Bu satlık değil, müşterinin bu.
Ha, öbür arkadaş da bunu bakıp ha, örnek olsun
Buna bakıyorlar.
Bakıp kendi
diye. Ha, şimdi
Adaylar.
arabalarına örnek amaçlı.
okey. Tamam.
Ha?
O zaman tamam, yanlış alarm arkadaşlar.
Aynen, yani şu anda sen ne değişiklik istiyorsun? Heh.
E, sattık değil, müşterininmiş. E, bakan beyefendi de kendisi de düşünüyormuş. Örnek olarak bakıyormuş.
Ar- aracı var zaten, örnek amaçlı.
Tamam. Şimdi şimdi düzelttik. Şimdi düzelttik. Hemen kanalımıza tespit yapıyoruz arkadaşlar. Hemen hemen. Tekzi, tekzibi yok.
Canlı yayında mısın şu anda?
Şimdi bunu daha montajlayacağım.
Anladım.
Şimdi düzelttik arkadaşlar. Bu bir arkadaşımızın aracı. Bakan Bey, bakan ben içmeyeceğim ya, çok içtim.
Selçuk abi çay alabilirsin. Tamam.
Teşekkür ederim. Bakan beyefendi de kendi aracı için, örnek teşkil etmesi için aracı geziyor. Şimdi durum anlaşıldı. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi aracımız da bu. Şimdi bakın, hizmette sınır yok.
Bir şeyler aldı kafasına göre.
Çay servisimiz de var.
Yani
Gelip çay içebilirsiniz Sır Karavan'da. Sohbet edebilirsiniz.
önce kulübü.
İçmeyeceğim Mustafa, çok içtim ya, sağ ol. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar.